Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Hollywood Mansion Tycoon oyununu oynayacağız. Aynı filmlerdeki gibi kocaman çok lüks bir ev yapacağız. Ve buradaki bütün alan da bizim.
Hiç Hollywood filmlerindeki gibi bir evim olmamıştı.
E hadi o zaman hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Garaj kapısını yaparak başlayalım. Oğlum bu kapı da tek başına çok komik durdu. Şu pencereleri falan da alalım. Burada destek sütunlarımız varmış. Acaba gerçekten filmlerdeki evlere mi benzeyecek? Yoksa bizi kandırıyorlar mı? Evi yaptıktan sonra bunu anlarız. Oo, mekanikçi geldi. Benim arabalarım için buradaymış. Ama önce arabalarımın kilidini açmam gerekiyormuş. Tamam kanki, sen hiç merak etme. Şuraları bir yapayım, birazcık para biriktireyim. Hemen yeni bir tane araba alacağım. Eğer bozulursa da direkt sana getireceğim. Ve sanırım alabileceğimiz ilk araba geldi. Şuna bakın, vallahi çok güzelmiş. Tek problem otuz beş bin dolar olması. otuz beş bin doları ben nasıl biriktireceğim ya? Bu kadar pahalı olacağını hiç düşünmemiştim. Neyse, onu en son düşüneceğiz. Önce şu evin duvarlarını bir yapalım bakalım. Bu arada o, o kadar büyük ki çok fazla duvar satın almam gerekiyor. Şu boyayı da alalım. Bakalım paramız nereye kadar dayanacak. Şu pencereyi de alalım. Pencere de duvardan sayılır çünkü e, ortada yapılması gereken bir sürü şey var. Ama dediğim gibi ilk önce duvarları yapmam gerekiyor. Evin şöyle temeli bir oluşsun. Bakalım ne kadar büyük olacak. Şurada da bir tane duvar varmış. Onu da aldık. Şurada da var. Oh, vallahi çok güzel gidiyoruz. Şu duvarı da aldık. Burada da var bir tane duvar. Onu da aldık. Artık yeter ya. Vallahi bir sürü duvar aldım ha. E bir tane de burada varmış. Onu da alalım. Tamam, bitti artık herhalde. Param da zaten bir anda azaldı. Baksanıza. beş yüz kırk sekiz dolar neye yetecek? Vallahi hiç bilmiyorum. Burası da sanırım banyo duvarıydı. Onu da aldık. Kalan paramı acaba neye harcasam? Bunlara param yetmiyor zaten. Ee, şunlara bakalım. Bunlara da yetmiyor. Hiçbir şeye param. Oğlum hiçbir şey param yetmiyor benim ya. Ee, tavan altı yüz yetmiş bir dolarmış. Bir de gelirimizi arttırıyormuş. Sarı butonlu olanları alırsak gelirimiz saniyede daha fazla gelir. Ee, burada pencere varmış. Şuradan geçelim hemen. Şu parayı bir alalım. Hemen gidip ilk önce tavanı almak istiyorum. Zaten duvarları falan da aldık. Bu arada alabileceğim iki araba daha gelmiş. Ama bunlar çok pahalı ya. Ve de çok güzeller. Kim bilir kaç basıyordur ha. Aynı yarış arabalarına benziyor. Neyse biz işimize bakalım. Tavanımızı aldık. Ortalık da birazcık karardı ya. Bir de şu merdivenleri alalım. Daha üst katımız falan varmış. Belki üst katta film yıldızları falan vardır. Yani ben çok umutlanmak istemiyorum ama umarım öyle bir şeyler vardır. Burada da ev sineması varmış.
Oğlum bu evin içinde her şey var ha. A V M'den hiçbir farkı yok bence. Şu tarafta ne var acaba? Son sekiz yüz seksen dolarımız kaldı. Onu düzgün kullanmamız lazım. Şu ışıkları alalım bence. Burası bir aydınlansın. Bir de şunu alalım. Oo! Oğlum evin içinde bowling salonu olur mu ya? Ne kadar saçma. Neyse bizim paramız bitti. Ben birazcık paranın birikmesini bekleyeyim. Hemen geliyorum. İşte geldim. Bayağı bir fazla para biriktirdim ha. Işıkları aldık. Şuradaki ışıkları da alalım hemen. Şimdi buradaki her şeyi hızlı hızlı almaya başlayacağız. Şu pencereyi de yapalım. Ben de diyordum ki nereden soğuk geliyor ya. Meğerse pencere yapmayı unutmuşuz. Bakalım orta alanlarda neler varmış. Mobilya seti falan diyor. Şu ışığı da alalım. Oo, bayağı güzel bir mobilya setiymiş ha. Oturup bir deneyelim. Acaba rahat mı? Oh vallahi bayağı da rahat ha. Uykum gelince ben buraya gelip uzanırım. Çok beğendim bu koltukları. Acaba benim odamı nereye yapacağız? Onu da merak ediyorum. Bana şöyle güzel bir bilgisayar lazım. Tabii ki de Roblox oynayabilmem için. Ama bunlardan vakit kalacak mı onu da bilmiyorum. Oğlum bilardo bile var yani, evde her şey var. Baksanıza. Şuraya da bir resim yapalım. Burası nasıl bir mutfak standı onu da anlamadım. Bildiğiniz A V M yapıyoruz biz evde ki. Burada da tatlı var. Acaba kendi evimden tatlıyı kendim mi satın almam gerekiyor? Oğlum zaten parasını verip makineyi almışım ya. Bir de para verip mi alacağım tatlıyı? Şu duvarın boyasını yapalım hemen. Kapımız var, yine boyamız. Oğlum bu alan da bayağı büyük ha. Ee, şu dışarıyı sonra halledeceğim. Önce içerideki her şeyi tamamlamak istiyorum. Şöyle hızlı hızlı alalım şunları. Model arabası mı? Oha! Oğlum bu araba çok güzelmiş. Keşke çıkarıp oynayabilseydim ya. Neyse, burada da sanırım benzin istasyonu falan var. Evin içinde benzin istasyonunu da ilk defa görüyorum valla. Buradaki oturma grubu da değişikmiş. Birazcık küçük duruyor ama yine de rahat yani. Burada da oynanabilir. Şu bowling alanındaki eksikleri bir tamamlayalım bence. Burada büyük bir piyano varmış. Oğlum ben çok severim piyano. Hadi hemen oturup bir şeyler çalalım. Ben bu Among Us şarkısını nasıl piyanoda çaldım ya? Neyse bayağıdır da Among Us şarkısı falan dinlemiyorduk. Ve hatta bayağıdır Among Us oynamıyoruz arkadaşlar. Among Us videosu gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben de birazcık özledim galiba. Bu arada Tycoon oyununun sadece yüzde dokuzunu tamamlamışız. Burası o kadar büyük bir yer olacak ki galiba bir on yıl sonra falan anca bitiririz. Şu robotlar devriliyor mu bakayım?
Oğlum ya sadece dekor koymuşlar. Ben de oynayabiliyoruz sanmıştım, sevinmiştim. Neyse bu taraftaki işimiz de bitti. Şimdi birazcık da şu karşı tarafa doğru bir gidelim. Hatta şu sinema salonunu bir yapalım ya. Şu ışıkları alalım, oturma yerlerini alalım. Oo, vallahi çok güzel oldu. Bütün arkadaşlarımı toplayacağım. Burada oturup korku filmi izleyeceğiz.
Korku filmi.
Bakalım şu kapının arkasında neler var. Sanırım burası bir banyo olacak. Son beş yüz yirmi dört dolarım kaldı oğlum, bu ne ya, param hemencecik bitti. Şimdiye kadar bayağı birikmiştir diye umuyorum. Hemen gidip bir bakalım ne kadar paramız varmış.
Fıtı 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 fıtı.
on beş bin dolar birikmiş. Bence on beş bin dolar bizim için yeterli olabilir. Değil mi Rüstem abi?
Evet.
Rüstem abi hasta olmuş herhalde, sesi bir tuhaf çıkıyor. Şu banyoyu da hemen şöyle bir tamamlayalım. Duşakabin bile var baksanıza. Bu arada biraz saçım bozulmuş gibi. Şu aynaya bir bakayım hemen. Ee, şey, şey bu aynada gö- görünmüyorum da neyse elimi yıkayayım da çıkayım bari. Oğlum bu aynalar beni niye görmüyor? Vallahi tırsmaya başlıyorum. Bir daha aynaya falan bakmayacağım. Bu arada bir kayıt stüdyosu kurduk. Burada da sanırım şarkı falan söyleyeceğiz. Şu eserleri alalım. yedi bin beş yüz paramız var. Alsak mı? Vallahi aldım gitti ya. Bir de şu müzik aletlerini aldım. Oo, buraya da piyano geldi. Hadi hemen çalalım yine bir şeyler. Bu şarkı da bir ara ne ünlü oldu. Vallahi ben de güzel çaldım şimdi. Nasıl çaldığımı sormayın, işte çalıyorum öyle. Şu tarafta yapılacak bir sürü şey vardı. Ama benim üç yüz yetmiş altı dolarım var ve hiçbir şeye param yetmiyor. Biz en iyisi gidelim şurada biriken paramızdan yine alalım. Ve yedi bin beş yüz dolar falan birikmiş. Yaklaşık sekiz bin dolarımız var şu anda. Hemen şunları almaya başlayalım. Bir tane oyun bilgisayarımız var. Ben de zaten bunu istiyordum. Vallahi çok iyi oldu bizim için. Ama benim yatak odam birazcık açıkta kaldı sanki ya. Neyse artık olduğu kadar. Burası da sanırım giyinme odası. Vallahi ben bu bilgisayarı çok sevdim. Hem de iki tane monitörüm var. Çok güzel Roblox oynanır burada kesin. Hollywood yıldızlarının evi galiba böyle oluyor. Duvar yerine her yerde cam var baksanıza. Burada çiçekler var ama çiçekler birazcık pahalı. Şu içeride yapılması gereken bir şey var. Önce şunu alalım. Sonra da şu kapımızı alalım. Tamamdır. Yatak odamızı bitirdik galiba. Bir tane de bahçıvan alalım. Oo kanki hoş geldin. Saçlara bak, çok iyi duruyor ha.
Çalışmam için önce çiçek alman lazım.
Tamam kanki alırız, sen merak etme. Şimdilik param kalmadı. O yüzden artık yavaş yavaş kapanışa geçelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.